Tanınmış roman yazarı R., dağlara yaptığı üç günlük dinlendirici bir geziden sabahın erken saatlerinde tekrar Viyana'ya döndüğünde ve garda bir gazete aldığında, tarihe şöyle bir bakar bakmaz o günün doğum günü olduğunu farkına vardı. kırk birinci diye geçirdi hemen aklından ve bu saptamadan ne haz ne de acı duydu. Gazetenin hışırdayan sayfalarına çabucak göz attı ve bir taksi tutarak evine gitti. Uşak, o yokken gelen iki ziyaretçinin ve birkaç telefonun haberini verdikten sonra bir tepsiyle biriken postayı getirdi. R, kayıtsız bakışlarla gelenleri gözden geçirdi. Birkaç zarfı gönderenler ilgisini çektiği için açtı. El yazısı yabancı gelen ve epeyce kalın gözüken mektubu ise bir kenara ayırdı. Bu arada çay getirilmişti. R, koltukta rahatça arkasına dayandı. Gazetenin ve başkaca basın organlarının sayfalarını biraz daha karıştırdı. Daha sonra bir puro yaktı ve ayırmış olduğu mektuba uzandı. Yabancı ve huzursuz bir kadın elinden çıkma, acele kaleme alınmış yaklaşık iki düzine sayfaydı. Mektuptan çok bir müsveddeye benziyordu. R, elinde olmaksızın bir defa daha acaba içinde açıklayıcı bir yazı kalmış mıdır diye zarfı yokladı. Fakat zarf boştu ve kağıtlar gibi onun da üstünde ne bir gönderici adresi ne de imza vardı. Tuhaf diye düşündü R ve mektubu tekrar eline aldı. Sana, beni asla tanımamış olan sana diye yazılmıştı en üstte, bir hitap bir başlık yerine. R hayrette durdu. Ona mıydı bu? Yalnızca düş ürünü bir insana mı yazılmıştı? Ansızın merakı uyanmıştı ve okumaya başladı.
Çocuğum dün öldü. Üç gün ve üç gece boyunca o küçücük pamuk ipliğine bağlı hayat uğruna ölümle savaştım. Kırk saat süreyle. Grip onun zavallı sıcak vücudunu ateş nöbetleriyle sarsarken yatağının yanında oturdum. Yanan alnına serinletici bir şeyler koydum. Onun o tedirgin, küçücük ellerini gece gündüz tuttum. Üçüncü akşam çöktüm. Gözlerim artık tükenmişti. Ben farkına varmadan kapandı. Üç veya dört saat boyunca sert sandalyede uyuyakaldım. Ve bu arada ölüm onu benden aldı. O tatlı, zavallı oğlum. Şimdi orada, daracık çocuk yatağında.
Öldüğünde nasılsa yine tamamıyla öyle yatıyor. Sadece gözlerini, o akıllı bakan koyu renk gözlerini kapatmışlar. Ellerini de beyaz geceliğinin üstüne kavuşturmuşlar. Yatağın dört köşesinde dört uzun mum yanıyor. Oraya bakmaya cesaret edemiyorum. Kımıldamaya cesaret edemiyorum. Çünkü mumlar titrediğinde oğlumun yüzünün kapalı ağzının üzerinden hızlı gölgeler geçip gidiyor. Yüz hatları sanki kıpırdıyor. Ve o zaman, o zaman onun ölmediğini düşünebilirim. Yeniden uyanacağını, aydınlık sesiyle bana tatlı ve çocukça bir şeyler söyleyebileceğini sanabilirim. Ama biliyorum. O öldü. Dönüp ona bakmak istemiyorum. Bir defa daha umuda kapılmamak için. Bir defa daha hayal kırıklığına uğramamak için. Biliyorum, biliyorum. Çocuğum dün öldü. Şimdi artık benim için yalnız sen varsın dünyada. Yalnızca sen. Benimle ilgili hiçbir şey bilmeyen sen. Hiçbir şeyden haberi olmayanı oynayan. Her şeyi ve herkesi alaya alan sen. Evet. Yalnızca sen. Beni asla tanımamış olan ve hep sevdiğim. Beşinci mumu aldım ve buraya sana yazdığım masanın üstüne koydum. Çünkü ruhumun çığlıklarını bastırarak ölmüş çocuğumla yalnız kalamam. Ve bu korkunç saatlerde seninle konuşmayıp kiminle konuşabilirim? Benim için her şey olmuş ve şimdi de her şey olan seninle. Seninle konuşabilirim. Belki de çok açık konuşamıyorumdur. Belki de beni anlamıyorsundur. Çünkü kafam çok bulanık. Şakaklarım titriyor ve atıyor. Bütün uzuvlarım acı içinde. Sanırım ateşim var. Hatta belki de kapı kapı sinsice gezinen grip şimdi de bana bulaşmıştır. Böylesi daha iyi olur. Çünkü o zaman ben de çocuğumla giderim. Ve kendimle mücadele edecek bir şeyler yapmak zorunda kalmam.
Ara sıra gözlerim bütünüyle kararıyor. Belki bu mektubu bile tamamlayamam. Fakat bütün gücümü toplamak istiyorum. Bir defa. Sadece bu defa. Seninle konuşabilmek için. Seninle sevgilim. Sanki beni asla tanımadın. Yalnızca seninle konuşmak istiyorum. Sana ilk defa her şeyi söylemek istiyorum. Bütün hayatımı bilmelisin. O hayat ki hep senindi ve sen onu asla bilmedin. Fakat benim sırrımı ancak öldüğümde, artık bana cevap vermek zorunda kalmadığında, uzuvlarımı şimdi bunca buz gibi ve bunca ateşle sarsmakta olan şey gerçekten son bulduğunda öğrenmelisin. Hayata devam etmek zorunda kalırsam eğer, bu mektubu yırtacağım. Hep sustuğum gibi bundan sonra da susmayı sürdüreceğim. Fakat mektubum ellerindeyse eğer, o zaman bil ki burada artık ölmüş olan biri sana hayatını, ilk dakikasından son nefesine kadar hep senin olmuş olan hayatını anlatmaktadır. Kelimelerim seni korkutmasın. Ölmüş olan biri artık hiçbir şey istemez. Sevilmeyi de, kendisine acınmasını da, teselli edilmeyi de istemez. Senden tek istediğim, şu anda sana kaçmakta olan acımın hakkında ele verdiği her şeye inanmandır. Her şeye inan. Senden sadece bunu istiyorum. İnsan biricik çocuğunun ölümü anında yalan söylemez. Ben sana bütün hayatımı, hakiki anlamda ilk defa seni tanıdığım gün başlamış olan o hayatı anlatmak istiyorum. Ondan önce yalnızca bulanık ve karışık bir şeyler vardı. Hatırlama çabasıyla asla derinine inilmeyen bir şeyler. Belki toz tutmuş, örümcek ağlarıyla örülmüş, karanlık yüreğimde hiçbirinin bilgisi bulunmayan nesnelerle ve insanlarla dolu herhangi bir mahzen.
Sen çıka geldiğinde on üç yaşındaydım. Ve şimdi senin oturduğun aynı binada oturuyordum. Yani bu mektubu hayatımın son nefesini ellerini tutmakta olduğun yerde. Dairemiz aynı koridorda. Senin dairenin kapısının tam karşısındaydı. Biz artık hatırlamadığından kesinlikle eminim. Bir Sayıştay denetçisinden dul kalmış olan kadını ve onun daha büyümesini tamamlamamış sıska kızını hatırlamıyorsundur. Çünkü çok sessiz sedasız yaşardık. Küçük burjuva yoksulluğumuzun derinliklerine gömülmüştük. Belki adlarımızı da hiç duymamışsındır. Çünkü dairemizin kapısı da bir plaka yoktu. Gelip gidenimiz, soranımız da yoktu. Zaten aradan çok zaman geçti. on beş on altı yıl. Hayır, artık bilmediğimden eminim sevgilim. Fakat ben, evet, ben her ayrıntıyı tutkuyla hatırlıyorum. Senden söz edildiğini ilk defa duyduğum, seni ilk defa gördüğüm günü, hayır hatta saati bile bugünmüş gibi hatırlıyorum. Nasıl hatırlamayayım ki? Benim için dünya ilk o zaman başlamıştı. Sabret sevgilim. Sana her şeyi, hepsini en baştan anlattığım için, anlatacağım için senden rica ediyorum. Beni dinleyeceğin bu çeyrek saat yüzünden yorulma. Çünkü ben seni bütün bir hayat boyunca sevmekten yorulmadım.